Arkadaşlar bugünkü örneğimiz ponponlu iğne oyası. Ee, ben e, altının zürafasını yaptım şu anda. Tek renkli bir gri eşarbımızı kullanacağız bu örnek için. Ee, siz dilediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Ben bu renkleri tercih ettim. Ee, bunun yapımını size elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Ee, ipimizi öncelikle buraya bağlıyoruz. Bu bağlantılar çok önemli arkadaşlar. Çünkü bağlantı kısımlarından çok çözülmeler olabiliyor. Oraya iki düğüm atarsanız daha da sağlam olacağına eminim. Arasının mesafesini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben bu şekilde ayarladım. Siz daha da çoğaltıp veya daha da azaltabilirsiniz. Evet, şimdi bunun dibine pomponlarımızı koymak için bir zemin yapıyoruz. Ne kadar sıkı ve sağlam atarsanız düğümleri o kadar sağlam olacaktır. Bu şekilde yaptıktan sonra pompomumuzu alıyoruz. İçinden geçiriyoruz ipimizin. Bir tane de incimizi alıyoruz. Evet, e, incimizi az önce geçiremedik arkadaşlar. Ayrıca burada dikkat etmemiz gereken bir püf noktada bu incileri geçirebilmemiz için ince bir iğne kullanmamız gerekiyor. E, çünkü inciler her iğneden geçmiyor kolay kolay. Pompon, pomponu taktıktan sonra hemen devamında da incimizi takıyoruz bu şekilde gördüğünüz gibi. Taktıktan sonra battığımız yerden tekrardan aşağıya iniyoruz arkadaşlar bu şekilde. İndikten sonra buraya zaten sabitliyoruz incimizi. Hemen aynı yerin dibine gördüğünüz gibi şuraya tekrardan bu şekilde bir düğüm atıyoruz. Zaten o şekilde bayağı bir sıkı oluyor arkadaşlar. Şimdi bu modelde gördüğünüz gibi yanına bir tane daha pompon yapmamız gerekiyor. Siz dilediğiniz gibi bunu çoğaltıp veya azaltabilirsiniz. Tek tek de yapabilirsiniz. Bir tane yaptıktan sonra yine üste çıkıyoruz. Şimdi tekrardan arkadaşlar pomponumuzu alıyoruz. Tak tak takıyoruz. Ee, hemen peşine incimizi takıyoruz. Şu an benim iğnem elimde olmadığı için ince bu şekilde takmayı tercih ediyorum.
Tabi bu şekilde bayağı bir zor oluyor. Siz daha ince bir iğne kullanırsanız eğer daha kolay olacaktır diye düşünüyorum. Evet, taktık gördüğünüz gibi hemen peşine. Çıktığımız yerden tekrardan bu şekilde aşağıya iniyoruz. Yine aynı şekilde bunun dibine batarak aşağı doğru bir direk daha oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi örneğimiz meydana çıktı. Dilerseniz bir tane daha ekleyebilirsiniz veya renklerini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Buradan hemen bu yanındaki zürafaya batıyoruz. Ve bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arasını istediğiniz şekilde uzatabilir veya kısaltabilirsiniz. Bu şekilde. Zürafasını ne kadar güzel yaparsanız üstüne yapacağınız örnekte o kadar güzel olacaktır. Evet arkadaşlar, örneğimiz bu şekilde hazırdır. Daha farklı örnekler eğer isterseniz resimlerini çekip bana atabilirsiniz. Ben size videolu bu şekilde çekip gönderebilirim. İzlediğiniz için te- teşekkür ediyorum. Tekrar başka bir örnekte buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum.